Ne oluyor bana? Oo, kendimi çok güçlü hissediyorum. Patron, ne oluyor? İyi misin? Aa! Artık bu elektrikler sayesinde elektrik çarptırabiliyorum. Ha? Gel buraya, intikam için geldik. Cür. Aa! Aa! Hı? Aa, cür. Aa! İşte bu. Artık karşımda kimse duramaz. Bana bulaşan ölür. Öleceksiniz. Biz patron. Korkmayın, size zarar vermeyeceğim. Artık sihirli güçlerim var. Elektrik güçlerim var artık. Bu elektrikler sayesinde elektrik çarptırabiliyorum. Yıldırım bile çarptırabiliyorum. Allah. Yıldırım. Bom. Aa! Allah. Bom. Aa! Artık çok güçlüyüm. Oh. Elektrikle oynayayım biraz. Cır. Oh. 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 Hu. Oh. Basket. Oh. Oh. Çok güçlüyüm artık. Karşımda kimse duramaz. Kimse duramaz. Ha? Sen? Merhaba. Neredeydin sen? Seni kaç zamandır görmedik. Birazcık geziyordum yani. Minyonlar şehrinize saldırmış gördüm. Niye yardım etmedin? Özür dilerim. Artık benim bir sihirli güçlerim var. Gerçekten mi? Evet. İstediğim zaman yıldırım ve elektrik çarptırabiliyorum. Vay canına. Bom! Bom! Ne yaptın? Bana saldıracaktı bu. O inanmıyorum. Ha, ha. Çır. Oh. Artık çok güçlüyüm. Karşımda kimse duramaz. Patron! Allah! Oh! İşte bu. Canım dostlarım. Kanka neredeydin sen? Ah, bu kutudan başka bir şey çıkacak eminim. Ah! Bom! Ah!
Artık durduramazsınız beni siz canavarlar. Ah! Ah! İşte bu. Artık karşımda kimse duramaz. Hepiniz. Ah! Bu ne lan? Ah! He, çok kolay. Çekin lan şunları. Bom. Roger. Bom. Bom. İşte bu kadar, karşımda kimse duramaz artık. Ha? Bom. İşte bu. Var mı? Var mı başka biri? He? Demek ki size bom. Vah, cır, ha, bom. Bom deyince yıldırım çarptırıyor. Cırır deyince elektrik çarpıyor. Var mı başka biri? Yabani kedi ha. Bom. Var mı lan başka biri? He? Demek ki sana al bakalım. Bom. İşte bu kadar. Artık karşımdayım, kimse duramaz. Artık çok güçlüyüm. Size zarar vermeyeceğim. Sizi çok özledim. Bir daha bizden habersiz hiçbir yere gitmiyorsun, tamam mı? Tamam. Evet. Spider-Man'e büyük bir delik açtık. Yıldırım sayesinde. Artık kimse duramaz. Artık bunlar yok. Artık öldüler. Şimdi onları elektrikle yok edeceğim. Ah! Bom! Bom bom bom! Artık buradaki canavarlar sonsuza kadar bu kutunun içinde. Artık buradan çıkamazlar. Şunu elektriklerle kilitleyin, böyle böyle görünmez elektrik olsun. Cır. Artık görünmez elektrikler var. Aa, cır, aa, aa. Goofy'ye baksana, çarptı. Ne oldu cır? Aa, bana da çarpıyor.
Evet. Artık o canavarlar yok. Gel bakalım seni. Efendim. Bu arkadaşınızı görür görmez izinsiz yapmayacak. Özür dilerim patron. Sorun değil. Bir daha bizden habersiz bir yere gitmiyorsun. Özür dilerim. Bu arkadaş geri geldiği için alkış verelim. Alkış yapamıyoruz. Niye? Çünkü biz arabayız ya. O zaman sarılın. Sarılın. Hoş geldin, sefalar getirdin. Hoş bulduk. Ya sizi böyle mutlu göreyim, çok mutlu oluyorum. Artık yatağa gidelim. Gece de olmak üzere. Neyse uyuyalım. İyi geceler. Ah. Ah.